Daha iyi bir isim olamazdı.
Ya ne oldu?
Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
The goal scorer,
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
number seven.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Harika bir başlangıç.
İyiydi arkadaşlar değil mi?
Şimdilik her şey yolunda.
Yorumlara yazınız.
Ve kendini yerde buluyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Büyük bir son vuruş.
Ne yapıyorum?
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
E nasıl ne kadar futbolcu bilemiyordum da. Cristiano Ronaldo. Neymar El Hilal'de oynamak istemedi. Ve çıktı gerçekten de öyle.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Vuruyor.
Ne yapıyor ya?
Pek bir istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumların geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Cristiano Ronaldo.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Cristiano Ronaldo deniyor.
Ne yapıyor?
Bir anlığına zaman dondu.
Ama diğer maç makinesi on dört gol. dört, on dördü toplayayım. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz gol tam sanılıyor.
Tehlike yaratabilir. Ve şut! Ve gol!
İkinci gol.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Bende El Nassr forması var.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Galatasaraylılar ve El Nassr forması var bende. Bugün dışarıya çıkarsak yarın ya da yarın alırım kendime.
Goal! After twenty-one minutes is number fourteen.
Güzeldi. Bende iki tane orijinal, yo, üç tane orijinal forma var.
Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
İki tane de sahte forma var.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Cristiano
Evet, pek de isabetli olmadı.
Skip Ferreira.
Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Ronaldo.
Tempo yükseltebilirler.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
İleriye oynuyor.
Hızla ilerliyor. Şansını deneyecek. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Sami Alma.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Abi ya yok.
Savunma rahat bir nefes alıyor. Topla güzel ilerliyor.
Abi ne oluyor lan?
Harikaydı. Keskin hamlelerde çok iyi koştu.
Maç bitince.
Ama savunma hattında duvara tosladı.
Üçüncü maçta. İnşallah kupa vardır üçüncü maç.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Cristiano Ronaldo! Attıkça atıyorlar. Bir tane daha.
Uy, arkadaşlar ya.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Beni indirince elli bin like istiyorum.
Ve adrese teslim gönderiyor.
elli bin like. İstediğiniz hangi oyunu
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
bana söyleyin hangi oyunu sizin ya da istediğiniz oyunu yorumlara yazın, indiririm. Ama bir bir tane söyleyin. Bir iki tane söylemeyin he. Bir tane söyleyin ki tablet patlamasın sonra. Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan kaçtı, şehrin çağrı.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Çok önemli bir müdahale.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi sen de.
Marcinho.
Mars.
Cristiano Ronaldo ilerleyecek bir yol buldu. Müthiş fırsat. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Onlara bakıyorum.
İlk yarının sonuna geldik.
Ama atarız ya.
Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan kaçtı, şehrin günahları.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Şu ana kadar insanı büyüleyen, gollerin ardı arkasının gelmediği bir müsabaka oluyor. Herkes ikinci yarı bu gol fırtınasının son hızla devam etmesini bekliyor. İyi vurdu.
Ya ne yapıyor?
Büyük farkla dışarıda.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Ben de böyle oynayacağım arkadaşlar. Bakın.
Aman kötü yakalandılar. Güzel vurdu. Kusursuz bir gol.
Şimdi
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
İnşallah oyuncular farklı falan.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Uzaklardan deniyor.
Kaleci
Ha, açılmış açılmış. Sandım açılmış.
ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi.
Her şeyi unutuyorum ya.
Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Üçüncü maçta iyi oynamak
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Dur. Dur arkadaşlar. Altı pas. Topları kullanan oyuncu. Şu adam olsun. Ronaldo ilkten geçti. Kısa köşe vuruşu ceza sahası kenarında. Ronaldo yapıyor, Ronaldo. Oha ya.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan kalktı.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor. Ve pasa müdahale geldi.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Sanki Fenerbahçe denk geliyor.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Aynen. Aynen oğlum.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Alisson. Cristiano Ronaldo tüm baskının odağında gibi duruyor.
Fatih geldi.
Başarabilir mi?
Ya abi ne yapıyor bu manyak yere?
Olmadı. Top dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Fatih geldi, düşman kaçtı, karşı gelen toplardan kaçtı.
İstediğini yapamadı.
Uy. Gevşek olsaydı Ronaldo.
Araya girdi. Güzel hamle. Kaleye! Oh! Ayağına çok iyi oturdu.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Taça çıktı.
O sesi. Güzel bir şey. Daha gelmez.
Brozovic.
Brozovic.
Cristiano Ronaldo.
Atması işini yapıyorum gene. Hadi be atarsın.
Bitirebilecek mi? Ve direğin yanından dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük.
Bismillah Resulallah.
En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Sonra iki gol. Aa, dört müydü? Arkadaşlar hiç hissetmemiştim ben.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Cristiano Ronaldo sol kanatta ilerliyor. Cristiano Ronaldo!
Ronaldo aç şunu.
Sağlam vurdu gerçekten.
Kaptan işte.
Ve şut! Ve top ağlarda.
doksan.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
Fatih geldi, düşman karşı karşı gelen toplardan kaçtım.
Resmen delirdiler.
Şehrin tanıdığı Yunan sandı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net şut çekiyor. Top ağlarla buluşturuyor.
Şimdi mi? Güçlendim ve
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Bitirebilecek mi? Bununla beraber maç sona eriyor. Mükemmel bir sonuç.
And a quick reminder today to please take all the bins
Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.
diğer maç bile oynamak istemiyorum ya. Hemen oynayalım. Döndür, kötü döndürünce daha kötü oluyor arkadaşlar. Nasıl olacağız ki? Ha, tamam çıkacağım. Olacağım. Bir hedeflere gidelim. Ya oralarda şey hemen bu buradaydı sanki hedeflerde değil mi? Burası hedefler miydi?
He, gelmemişti hiçbir şey. Oynamak bile istemiyorum ya. Sözleşme varmış. Sözleşmede istediğimiz bir şey. Oğlum Ronaldo yok ya. Ronaldo olsaydı alırdım ya. Ronaldo'yu severdik ya. Hmm. Evet. Kötüymüş. Beşiktaş mı aldık? Fenerbahçe Beşiktaş aldık. doksan bir kaleci kaç? Aynen doksan bir doksan bir. Gitti gitti. Daha verdim mi beş? Aa varmış. Kaleciyi de alabiliyorum. Oldu belki. Kaleciyi de aldık. Hayırlı olsun. Bakalım daha varsa alalım hepsini. Bakayım bitmişti. Bir tane kaldı. Yok, tamam bitti. Oldu. Hepsi sıfır görevleri gidelim. Hemen alalım ne varsa. Nasıl ya? Hmm. Hoş. altmışa yükseltiyor. kırk iki, altmış, altmışa yükseltiyor. Hadi şu daha iyi. Seviye antrenmanı yükseltmemiz lazım. İlerledik bakalım kaç. doksan dört. Messi'nin yerine kötü.
Seçtik değil mi? Hatırlıyorsam ben seçtim. Evet, ben seçtim. Hmm. Dur, öyle değil. Diziliş değiştirenme. İyi değil mi? doksan dört hala. Ne doğru hiçbir şey. Yani bu kadardı. Hmm, evet, daha var. otuz beş, on beş, on iki, on bir, otuz beş. Bir de kaleci geldi, iyi oldu. İyi. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.